Merhabalar, hoş geldiniz. Mustafa Atlı ben, Kozan Belediye Başkanıyım. Aslında Kozan kadim bir şehir. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Bizanslılardan Romalılara, yakın tarihten bahsediyorum. Bizans'tan Romalılara, Romanlardan Emevilere, Emevilerden Osmanlılara, Abbasilere ev sahipliği yapmış, baş şehirlik yapmış eski bir kadim bir şehir. Aslında baktığınızda bu iddialı bir laf olabilir belki ama Adana'nın tamamını toplasak, 2 ile çarpsak sadece Kozan'daki Anavarza kadar, antik şehrimiz kadar yapısı var Kozan'ın. Hemen arkamızda bulunduğumuz bir Hoşkadem Cami var. Memlükler döneminde yapılmış, 1440'lı yıllarda inşa edilmiş, hala dimdik ayakta ve faaliyette olan bir cami. Dolayısıyla biz tarihi mirasına sahip bir şehrin, kadim şehrin evlatlarıyız. Tabii ki her şehrin bu anlamda bir hikayesi varken Kozan'da köklü bir hikayesi, köklü bir kurtuluş hikayesi var. Bu yıl 105. yılını coşkuyla kutlayacağımız 2 Haziran şenlikleri tüm şehirde coşkuyla hazırlıklar devam ediyor. Birinde inşallah startı vermiş olacağız. Tarihe baktığımızda bizim burada yıllardır, yüzyıllarca beraber yaşamış, yan yana yaşamış Ermenilerle Türklerin maalesef Birinci Dünya Harbi ve öncesinde 1840'lardan itibaren yaşayan problemleri Fransızların şehre gelmesiyle birlikte, Mondros Mütarekesi ile birlikte Fransızların Kozan'daki 1 yıl, 2 ay, 29 günlük esaret döneminde maalesef farklı bir noktaya tırmanmış ve Buradaki insanlar hakikaten çete savaşlarına işleri dönüştürmüşler. Bunun da en iyi temsilini aslında arkamızdaki fırın gösteriyor. Şehirde insanlar bu anlamda bir savaştan daha ziyade silahsız, sakin, makul ailelerin Ermeni çeteleri tarafından evlerinde öldürülmesi, sokakta öldürülmesi noktasına getirmiş. Hatta birçok noktada şehrin benim bildiğim ailelerimizden duyduğumuz 3 noktasında fırınlarda yakılmış. Bunun da en önemli caddesi aslında bu cadde. Bu caddenin başında ve ortasında sonunda 3 tane fırında Türk ve Müslümanların yakıldığına şahitlik eden eski büyüklerimiz ve nakledenler var idi. Onları da temsilen, o fırınları, yakılan fırınları temsilen arkamızda bir fırın, belediyemiz ve buradaki Kuvayi Milliye Birliklerinin müdürlüğü ya da yetkilileri tarafından destekleriyle birlikte restore edilen, ayağa kaldırılan bir fırının önündeyiz. Dolayısıyla hep birlikte tarihe şahitlik ediyoruz. Biz tarihimizi hem artısıyla hem eksisiyle bilmek ve yaşamak, yaşatmak zorundayız. Tarihi bilmeyenler tekrar yaşadıkları tarihi tekrar yaşamaya mahkum olurlar. Biz keyifli, makul, düzgün, dürüst, şanlı bir milletin evlatlarıyız. Allah bizlere, Allah Kozan'a, Allah Türkiye'ye bir daha Kurtuluş Savaşı yaşatmasın.
Kozan 2 Haziran Kurtuluş Bayramı şimdiden tüm Kozan'ımıza Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah bir daha o günleri göstermesin. Kapalı kalınca bu son günlerde bu Ermeniler şöyle yapmadı, böyle yapmadı yorumları yapanlara cevaben burayı müze haline getirdik. Sembolik olarak Ermenilerin Türkleri yaktığı fırın olarak düzenledik. İki tane büyüğümün eşi, biri 108 yaşında öldü, biri 110 yaşında öldü. Bunlardan duyduğumuz, bize anlatırlardı işte o çocuk derdi işte Ermeniler burada şöyle zulüm yaptı, böyle zulüm yaptı. Kaç kaç döneme insanları diri diri fırında yaktı, kabloyla boğdu Türkleri diye. Çünkü burada Ermeniler çoğunluktaymış. Yani burada zulmetmişler. Diri diri yakmışlar. Hatta anlattıklarına göre yağları böyle yolun kenarından aktı gitti diye ben bunu büyüklerimden duydum.
Evet.
Vallahi biri eski hastanenin önündeki, asıl eski hastanenin önündeki şimdi küçük park. Kent, şimdi şu anda kent konseyinin bulunduğu yerin arkası. Orada tarihi fırın varmış. Orada yakıldığını ben dinledim. Yağlar işte Kozan Ortaokulu'na doğru aktı. Oraya eski adıyla Hergele Kapı diyorlar. Yusuf Ağa, Deli Hacı Ağa, Hökkeş Ağa. Bunlar buranın kurtuluşunda emek vermiş. Bütün şehitlerimize, bütün bu topraklarda kanını vermiş, canını vermiş, mücadele etmiş insanları rahmetle, minnetle anıyorum.
Münasebetiyle geldik.
Şu şeyi geldik, fırını, tarihi fırını görmeye geldik.
Abi fırını gördükten sonra muhakkak camiye girin.
Cami.
Caminin içine
Gireceğiz.
Allah nasip ederse
Namaz vakti.
girdiğiniz zaman güzelliğini görün.
namazı eda edeceğiz yani.
Namaz vakti. Namaz kılmamız lazım öyle ya.
Türkiye'de o cami gibi cami yok.
Evet.
Böyle Memlükler döneminde yapılmış ama hem Selçukluların hem de Osmanlı'nın bir tadilatı olmuş orada. Bu özellikle bu mimaride Türkiye'de bir cami.
Ben zaten buralıyım. Ben esas doğum yerim Elazığ'da, eşim buralı.
Eşi buralı.
Yani tarihi bir yer, görülmeye değer bir yer. Bunu çok tarihi buldum zaten, görülmeye değer bir yer. Özellikle Adana'dan onun için görmeye geldik. Değer gerçekten o Kozan'la yakılan insanların anısı için çok güzel bir anı oldu bizim için de. Güzel.
Kozan ortaokuluna doğru atmış. Bura bura. Başka yok zaten başka. Bir de şurada vardı. Şu karşıda. Şeyi yıktıkları gibi.
Benim bulunduğum market de fırınmış.
Nere?
Market
He, orada fırın.
orada.
Üç tane yerle ilgili bahsediyorlar. Bir tanesi burası, bir tanesi caminin.
O yerde.